Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere küp dilini öğreteceğim, algoritmaları. Mesela arkadaşlar, ben OLL videomda yaptığım gibi algoritmaları eğer okuyabilmek istiyorsanız ve birinin bu şekilde göstermesine gerek kalmadan, yani örneğin R, U, R ters, U ters deyince anlamıyor çoğu insan bilmediği için. Şimdi size bunu öğreteceğim arkadaşlar. Bu R'dir arkadaşlar. Sağ yukarı. Yukarı çevirmek R'dir. Aşağı R terstir. Kesme işaretiyle gösterilir. R. R ters. Şöyle R, R ters. Eğer 2 yazarsa, R2 yazarsa şu şekilde oluyor. İki kere çeviriyoruz. Eğer küçük harfle R yazarsa şu şekilde. İkisini birden tutuyoruz. R2 mesela küçük R2. Ya da şöyle. Bu da tam tersi olan L'dir arkadaşlar. Fakat L aşağıdır. R yukarıdır. Saat yönüne göre bunlar. R, normal R yazdığımızda bunu yukarı kaldırırız. Ama normal L yazdığımızda büyük harfle kesme işaretsiz böyle yaparız. L ters yukarıdır. Gene L küçük L böyle. L2 de böyle. U var arkadaşlar, bu parmağımızla böyle şu şekilde çevirmek U'dur. Bu U ters. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Yani Speedcuber'lar böyle yapar. Ben yapmıyorum çok fazla. Bu da D arkadaşlar. Down olarak geçer. Bu D arkadaşlar. Şöyle çevirirsek D. Bu parmağınızla solla. Sağla çevirirseniz D ters olur. Prime diye söylerler. İngilizce video izliyorsanız. Bu F'dir arkadaşlar. Ön yüzey dediğimiz. Şu şekilde çevirebilirsiniz. Veya küpünüz kötüyse böyle. F'dir bu. Bu da F terstir arkadaşlar. Ayrıca B vardır arkadaşlar. Bu F olduğu için bunun tam tersi olarak B şöyledir. B ters budur. Gene B2 falan bu şekilde. Algoritmalarda çok fazla B olmaz. M var arkadaşlar, şu şekilde. Ortayı, middle yani. Ortayı çevirmek. M2 bu da. E var bu şekilde. E çok kullanılmaz algoritmalarda. Ben daha hiç bir algoritmada görmedim. Yine de öğretmek istiyorum. S var şu şekilde arkadaşlar. Yapamıyorum. Yapması zor zaten. Bu algoritmaları öğrendikten sonra benim OLL videomu izlerseniz sizin için daha iyi olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.